Başkalarının kelimeleriyle konuşuyoruz daha çok. Başkalarının kelimeleriyle kendi düşüncemizi inşa edecek soruları sormak mümkün müdür?
Çok zor. Bu insanın kendine başkasının aynasında bakması gibi bir şey. Başkasının aynasında kendinize bakabilirsiniz. Hatta başkasının aynası size başka normalde görmediğiniz yönlerinizi de gösterebilir. Bu kendi başına çok kötü bir şey olmayabilir. Ama tek aynanız, baktığınız tek ayna bir başkasının aynasıysa orada mutlaka bir şeyler yanlış gidiyor demektir. Çünkü başkasının aynası onun boyu, onun parlaklığı, onun eni, onun açısı, iç bükey, dış bükey, eğilimleri, açıları, başka bir kültürü, toplumu, tarihi, coğrafyayı anlatmak için inşa edilmiştir. Siz o aynanın karşısına <laughs> geçtiğinizde ancak o tecrübeyle birlikte bir anlam ifade edersiniz. Ama siz o tecrübenin bir parçası olmadığınız için, o tarihin, o hafızanın, geleneğin bir parçası olmadığınız için iğreti durursunuz.